Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi burada bir tane daha son noktalara gelen canımız vardı arkadaşlar. Şöyle şu canımıza benziyordu ama onu nereye baktıysam şimdi ben Kirloş'u getirdim arkadaşlar kliniğe. Ee, onu bıraktım. Oradan buraya geldim. Diğer o son noktalara gelen salya sümük olan diğer canımız vardı arkadaşlar. Karnı şiş olan değil. O çarşıda yukarıda bir yerde. Ee, çok ayrı zıt noktalarda arkadaşlar. Oraya da gitmek için araba tutuyorum. Ee, burada da böyle bir beyaz kedimize rastladım arkadaşlar. Çok hasta. Şöyle ona da burada diğerlerine de mama aldım bıraktım, yedireceğim. Şimdi ona da e, klinikten antibiyotik hap aldım içirdim arkadaşlar. Onun da durumuna bakmaya devam edeceğim. Geleceğim yine arkadaşlar. Diğer canı yine burada e, esnafa sordum ama buralardaydı diyorlar ama gezgin bir kediymiş sanırım. Biraz da herhalde bir tık iyi olunca can yerinde durmuyor ama bu çocuğumuz arkadaşlar, bu çocuğumuzun durumu çok kötü. Böyle marketin önünde öylece duruyordu. Ee, büyük bir ihtimal paraziti var. Ayrıyetten de kontin şurup almaya çalışacağım. Arkadaşlar Allah aşkına bakın, destek olun. O çarşıdaki diğer canın da karnında tümör olmasından korkuyorum. Bu çocukların bizden başka hiç kimsesi yok. Selçuk kardeşimiz sadece iki bin T L destek oldu. Kirloşumuzun gününü karşılayıp bir yandan araba tutuyorum. Allah aşkına evdeki canlarım ise aç kaldı. Bir damla mamam kalmadı. Borca girecek gücüm kalmadı. Hangi cana yetişeceğimi şaşırdım arkadaşlar. Zerre olsun ne olur. Destek olun. Kirloşumuzun ise bir hafta antibiyotik kortizon tedavisine getirmemiz gerekiyor.